Şarkı sana gelsin o zaman.
Bu şarkı bana gelsin.
Tabii. <laughs>
Oo. <laughs> Tamam, ben aradan çekileyim.
Benden de Leyla Lidya'ya gitsin.
Orada.
Wow.
Güzel.
Güzel pasladın. <laughs> Güzel pasladın. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Sen kalk, ben de bakışa bakışa söylüyorum. Ha, ne yapayım?
Tamam.
Evet, buyurun.
Evet, göz teması kurmam lazım söylerken.
Hayırlısı olsun. Hayırlısı olsun.
Olsun.
Yılbaşına kısmetmiş. Hadi bakalım. <laughs> Başladı mı şarkı? Haberim yok.
<laughs>
Başladı mı? Başladı mı şarkı? Olabilir. Belki başladı, bizim haberimiz yok. Belki söylendi bitti saygısızca.
İçimden söyledim, evet, bitti.
Onu da bilmiyoruz yani.
<laughs>
Hiçbir şey, bir şeyden haberimiz yok.
Bant olduğu için rahatım ya. O yüzden. <laughs> Yandık.
Sevgili Türk halkı, koynumuzda beslediğimiz Çağatay Ulusoy yayının bant olduğunu, canlı olmadığını ima etti.
Ah yandık. <laughs>
Yayınımız, yayınımız, bir dakika, hepimiz gerçeği biliyor.
Eyvah.
Yayınımız canlıdır. Sadece Çağatay Ulusoy banttır. Yani yayınımızın bant ya, bayağı bildiğim bant ya.
Güzel.
Kendi kendine. Evet.
Bir, iki, üç.
Hadi hayır. Hayırlısı. Biz önümüzdeki seneye alırız bu parçayı.
<laughs> Onu bekliyorum zaten.
Bu, se bu sene çıkmayacak. O belli bir şey de yani. Hayırlısı çıkacak. Hadi bakalım. Neden söylemediğini anladık öncelikle. <laughs>